Adam göndereyim de eve döndüğünde haberimiz olur. Sen de şu arkadaşını ara, havaalanlarına falan baksın. Çıkış yaparsa haberimiz olsun. Bak Hülya'ya sakın hiçbir şey söyleme, çok gergin zaten.
Ya tamam, ben bir şey söylemem. O ben de tamam, sen merak etme. Hadi, hadi bıy bıy. Filiz, wo bist du? Bist du im Urlaub? Warum weiß ich nichts darüber? Ruf mich sofort an oder ich mache bei der Polizei eine Vermisstenmeldung.
Cem yalvarırım kimseye zarar verme. Ne istersen, ne istersen yaparım diyorum sana.
Tamam. Ama bunun bir bedeli var biliyorsun değil mi? Offshore hesaplarından başlayalım önce. Şifreni hatırlıyorsun değil mi? Hadi, kaybedecek vaktim yok benim. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi büyük temizliğe başlamadan önce çevrendekileri rahatlatalım ki ayağımıza dolaşmasınlar. Şimdi Mahir'i arıyorsun. Bir şeyler uydur. Spadayım falan de. Sakın kuşkulanmasın.
Kaya biraz daha hızlı.
Hallo Mahir.
Ya Filiz sen niye benim telefon açmıyorsun ya? Ha? Sen benim telefonu niye meşgul yapıyorsun? Çok merak ettim ha. Sen neredesin?
Ben Spa'ya geldim de.
Spa'da mısın? Nerede? Spa'da mıydın? Ya yaz bana bir şey yaz ya. Spa'dayım yaz ya. Sen niye beni merak yapıyorsun? Haber ver bana. Bundan sonra dışarı haber vermeden bir adım bile atmayacaksın, okey?
Okey, tamam.
<laughs>